Merhabalar sevgili öğrenciler, Eğlenceli Deneyler dersimize hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle basit bir elektrik devresi hazırlayacağız. Bunun için gerekli malzemeleri herhangi bir kırtasiyeden rahatlıkla temin edebilirsiniz. Ve şimdi deney malzemelerimizi tanıtırken aynı zamanda bunların elektrik devresinde ne işe yaradıklarından da kısaca bahsedeceğim ve daha sonra devremizi hazırlayacağız. Pille başlamak istiyorum. İki tane pil kullanacağız biz bugün. Pil elektrik devresinde ne işe yarar? Elektrik enerjisini üretir ve pilin artı eksi kutupları vardır. Buna göre pili yerleştiririz elektrik devresinde ve elektrik devresinde pili yerleştirdiğimiz eleman ise pil yatağı. Pil yatağı üzerinde de artı eksi yazar. Burada dikkat etmemiz gereken pilin artı yazan kısmı pil yatağında da artı yazan kısımla denk gelmeli. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve pil yatağımız ve pillerimiz hazır. Şöyle koyalım. Devam edelim. Elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviren devre elemanımız ise ampul. Ampulümüz bu şekilde küçük bir ampul ve ampulü yerleştirdiğimiz devre elemanı ise duy. Duy içerisine yerleştirirken bu şekilde döndürüyoruz ve yerleşmiş oldu. Bir diğer devre elemanımız ise anahtar. Anahtar devrenin açıp kapanmasını sağlar ve bu şekilde ampulümüzün ışık verip vermemesi değişir. Ve anahtarımızın da bu şekilde düğmesi vardır. Ve son olarak bağlantı kabloları. Bağlantı kablosu devre elemanlarını birbirine bağlar ve burada kullandığımız bağlantı kablosu bakın şu şekilde uçları, metal kısımları görünür olmalı. Daha da yaklaştırarak göstereyim. Eğer bu şekilde görünür değilse üstündeki plastiği almalıyız. Ve bunları şimdi çocuklar yerleştirirken zorluk yaşamamak için bantlayacağım ve bantlayarak sabitleyeceğim. Bu şekilde hazır olacak. Şunu da alalım. Evet, e, çocuklar bu kablo yerine krokodil kablolar da vardır. Ucunda böyle kıskaç olan. E, onlarla daha rahat hazırlayabilirsiniz. Benim bulduğum kablo bu şekilde olduğu için bugün bunlarla yapacağız. Ve dediğim gibi e, sabitlemek için bant kullanacağım. Şimdi devre eleman, devremizi hazırlayabiliriz. Devre elemanlarımızı bu şekilde önümüze alalım. Tek yapmamız gereken bu pil yatağından çıkan kablolarla duyumuz ve anahtarımızı birbirine bağlantı kablosuyla bağlamak. Şimdi bunun için ne önemliydi? Metal kısımları temas etmeliydi bağlantı kablolarının. Çünkü o kısmı elektriği iletir, plastik kısmı iletmez. Ve tüm devre elemanlarının da metal kısımlarıyla sabitlemeye dikkat edeceğiz. Şimdi pil yatağıyla başlıyorum. Bunun ucuna bir bağlantı kablosu ekledim ve bantlıyorum.
Bunları birbirine temas ettirdikten sonra, evet, burada daha sonra anahtarımı alacağım. Anahtarımın da altında metal kısmı var. Buradaki metal kısmıyla kablodaki metal kısmı birbirine değecek şekilde bantlayacağız. Daha önce buraya hazırladığım küçük bantları kullanıyorum bunun için. Evet, buradan şu şekilde yan yana koyup bantladım. Anahtarımın diğer metal kısmına da bağlantı kablosunu aldım ve bantlayacağım şimdi tekrar. Evet, bantlarımız buraya yapışmış, alırken zorlanıyoruz. Evet. Anahtarımızın diğer kısmına da bant, bant yardımıyla bunu sabitleyeceğiz. Buradan biraz geçirerek bantlıyorum. Evet. Anahtarımız da hazır. Şimdi eklememiz gereken ne kaldı? Ampulümüz. Ampulümüzü de duyu içerisinde yerleştirmiştik. Duyun şu kısımlarına, şu metal kısmına bağlantı kablosunun değiş-, e, değdirmem gerekmekte. Bunun için de yine bantlayacağız. Şuradan bir bant alalım. Evet, tam ortasına değecek şekilde bantlayacağım. Bu biraz zor oluyor. İçerisine değdirip bantlamak. Önce şu taraftakini bantladım. Sanırım oldu. Evet, şimdi değdirelim bakalım ampulümüz ışık verecek mi? Tam ortasına değdiriyorum. Olmadı. Çocuklar burada çok ne olmuş çünkü anahtarımız çıkmış burada. Tekrar anahtarımızı bantlayalım. Burada çocuklar devre elemanında önemli olan bağlantı kabloları sayesinde tüm devre elemanlarının birbirine temas etmesi. Eğer temas etmezse o zaman devremiz hazır halde olmaz ve ampulümüz ışık vermez. Evet, bir tane şuradan bant koparacağım şimdi.
Ve burada dediğim gibi zor olan kısmı bu, e, temasın sağlanması. Krokodil kablo ile çok daha kolay. Eğer bulursanız sizin için daha rahat olur. Şimdi tekrar deneyelim bakalım. Evet, bakın şu anda ampulümüz ışık vermekte. Devremiz hazır. Çocuklar şimdi ne demiştik anahtar için? Anahtarı, e, devre eleman, devrede açıp kapanmasını sağlar. Düğmeye bastım. Bakın ampulümüz söndü. Açıyorum. Ampulümüz tekrar yanmaya başladı. Tabii elimle değdirdiğim için arada temassızlık oluyor. Evet. Tekrar son bir kez ampulümüzü de yakalım. Gördüğünüz gibi devremiz hazır. Bu haftaki etkinliğimizin sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.